Selam hepinize günaydınlar. Bugün inşallah hepiniz yine iyisinizdir. Anneciğim iyi misin?
<laughs> Evet. Buzdolabını açtım.
<laughs> Annem yürüyüşe gitti. Yürüyüş nasıl mı?
Yürüyüş iyiydi. Gözüm ağrıdığı için şey yaptım. Dedim hani baktım hava bulutlu gözüküyor. Dedim gideyim. Çıktım, güneş çıktı ben gelene kadar. Hani güneş de gözüme gelmez dedim ama yine de bilmiyorum. Herkese günaydın bu arada.
Bence biraz daha iyisin ha.
Ha, bugün biraz daha iyi, dünkünden daha iyiyim.
Sanki dün gece daha kötüydün.
He, işte biraz güneşte koruyayım dedim.
Yani.
<laughs>
Sonunda biz de güneş görmeye başladık.
Evet. Ama haftaya yine 13-14'lere düşüyoruz.
Yani. Benim aslında arkadaşlar bir sürekli aklıma diyorum ki ne ben ne çekeceğim, ne çekeceğim. Aklıma geliyor, akşam geç oluyor çünkü yatağa girdiğimde aklıma geliyor. Bu sefer sabah diyorum çekerim, unutuyorum ama bugün aklımda. Biraz sonra ben şimdi kamerayı anneme vereceğim. Benim yatağımın kenarında bir demir var, hani biz aldık, şimdi size göstereceğim. Ben bir kere önce yataktan düştüm. Kendi evimde hani gece dönerken kenardan düştüğüm için bu annemgildeki yatak da biraz daha küçük benim eve göre. O yüzden bir tane demir aldık ki hani gece olur da böyle döneyim dersem düşmeyeyim. İşte onu böyle paylaşacağım sürekli size böyle hani göstereyim diye ama habire unutuyorum. Şimdi anneme veririm birazdan. Tabi da koşturmaya bırakırsam. Gelir gelmez başladı yine temizliklere. Anne sabah şitilerinle konuştun mu?
Evet. Kahvemi yaptım. Gittim şitillerimle konuştum. Yağmur çok yağıyor, şey yapıyorum ama korkuyorum. Hani belki zedeler diye ama şimdilik bir şey yok. Her şey yolunda diktim ama daha dikeceklerim var.
Ektin mi? Ha. Yani.
Salatalıklar daha hassas olduğu için biraz daha bekliyorum. Biraz dikmiştim ama öbürlerini bekliyorum.
Ne kadar çok emek istiyormuş bunlar ya.
Yani kızım her şeyle olacak ama işte şey hani bu yıl evin ilk senesi olduğu için çok bilgim yok yani, bilmiyorum. Seneye aslında daha tecrübeli olurum. Hele dur eşyalar nasıl olacak, ben iyi olur diye düşünüyorum. Kısmet artık.
Yani inşallah tamam. O zaman benim bu yatağımı hemen size bir göstereyim.
Tamam. Hı, tamam. Ben götür götür. Ver götüreyim.
Anne dün akşam var ya bir sürü su içmişim. Niye bilmiyorum.
Niye sen dedin çok bir şey de yemedim dedin ama.
Ha. Ama yine bak buradan da içmişim. İki şişe var bende çünkü. Hani gece bazen yetmez diye. Ki bak gerçekten yetmiyor. Anne sen ne dedin bana? İki şişe nerede içeceksin dedim. Bak bir tanesi.
He dedim <laughs> bir tane yeterli dedi anne, bir tane yedekte dursun gece bazen lazım olur diye.
Yani.
Bak kızım bu gece de kullanmış.
Ay şimdi. Biz bunu normalde bunu mesela bebekler için falan da kullanıyorlar mesela. Bebek değil de daha çok küçük çocuklar, hani yatağa yeni alışan çocuklara. Ben de annemin bir çocuğu olduğum için yatağım.
Aynen büyümedi gitti benim kızım.
Şimdi bu alt kısmını biz yatağın döşeğin altına yerleştirdik. Hani burası böyle alta girdi.
Oradan da bence şey vardı. Çivi vardı. Sen yatağa çivilirse biz gerek duymadık.
Her şeyi monte edebiliyorsun.
O şeyden dolayıdır bence. Çünkü mesela bazı çocuklar küçük ağır değiller ya. Bu kayıyordur ama ben 60 kiloyum arkadaşlar. O yüzden altında kaymıyor. Ondan sonra şöyle size uzanarak göstereyim. <clears throat> Bu şekil uzandığında bunu böyle çekiyorum ve bu kilitleniyor. Hani bu artık kıvranmıyor. Ve mesela işte gece uyurken böyle dönerken falan zaten o kadar dönmüyorum hissettiğim için geri tekrardan dönüyorum. O yüzden hani düşme riskini engelliyor. Açmak için de tekrardan hani buna basıp böyle indirmem lazım, yoksa açılmıyor. Hani gece böyle açılma riski yok. Sonra da kalkabilirsem <laughs> Allah böyle de kalkıyorum. Ama hani ben annem bile bile yatmıyordum ilk önce buraya taşıdıklarında. Çünkü bu yatak benimkinden de küçük, hani hep korkuyordum ya düşersem işte ya gece uykumda düşersem falan diye, kafam vurursam diye. Sonra bunu keşfettim ve gerçekten onun yüzünden annem benden kurtulamıyor, her gece buradayım.
İstediğin kadar kalabilirsin kızım, senin evin.
Şimdi anne dişlerimi fırçalamam lazım. Daha sabah yeni uyandım, dişlerimi fırçalamadım. O biliyor musunuz, bunu da bana herkes soruyor, dişlerini nasıl fırçalıyorsun diye, onu da size göstereceğim. Buraya oturuyorum. <laughs> Oturmuyorum desem yalan.
Havluyu da makineye attım.
Havlu.
<laughs> Sorry, temizini de takmadım.
Aynen. Havlusu yok.
<laughs> Sorry.
Bu diş macunu da pembe olduğu için leke bırakıyor. Ama şey, herkes merak etti derken şey olarak merak ettiler. Hani tek elle nasıl diş macunu açıyorsun, nasıl koyuyorsun? Yine söylüyorum. Benim ikinci elim dişim ve ağzım. Onu kullanarak yapıyorum. Kahvaltı hazırlamadan önce bir diyet suyumuz var. Gerçi ben bu suyu bilmiyorum. Annem bana yapıyor da annem size anlatsın. Ben onunla bayağı ödem attım. O yüzden kesinlikle hani herkese tavsiye ediyorum. Nasıl yapıyorsun anne?
750 milim su olacak. Onun için ben bu şişem var. Normalde bunu kullanıyorum.
Şuraya göster.
750 milim suyumuzu alalım. Benim kızımın şeyi var. Haydi çaydanlığım var benim su için.
Diyet çaydanlığı.
Onu kaç dakika kaynatıyorsun?
Böyle tam kaynamayla yani böyle kaynıyor, ondan sonra kapatıyorum.
Ama kaynamasını beklerken kahvaltı hazırlayalım anne.
Aynen. Bu arada çayımızı koyalım.
Ha, annemin bakın şeyini göstereyim. Türkiye'den mi aldın onu?
Ne?
O arıtmayı.
Arıtma?
Ha.
Yok, buranın.
Ha, buranın mı?
Hı hı.
Sıcak suyumuzu hemen veriyor.
Sıcak, ılık ve soğuk su. Üçü bir arada.
Ha. Soğuk suyu da çok aşırı soğuk değil. Kahvaltıya ne yapacaksın?
Kahvaltıya yumurta kaynatayım diyeyim. Bir şeyler biraz salatamızı yıkanmış yeşilliğim var.
Kilo, kilo, kilo.
Kilo fazla. Sana iki yumurta, bana bir.
Yok.
Yoksa bir bir mi? <laughs>
Bir yumurta yeter.
Şey sıcak suya bak kızım taşmasına.
Sen niye o çaydanlığa direkt sıcak su koymadın?
Nereye? Buraya. Ama şişe 750 milimlik ya. Bir ölçüyü tam tutturamam.
Ha.
Hani 750 dedikleri için.
Dedim niye acaba direkt sıcak su koymadın? Hani doğru sıcak suya da şeyi koyamazsın.
Yani şişe erir diye plastik ya. Onun için çayımızı koyalım.
Şimdi bu suyun içine ne koyacaksın?
Suyun içine 2 paket çay, yeşil çay girecek.
Hı.
Bir tane limon. Limonu sıkıp yani limonun suyu.
Hı.
Bir tane de soda.
Bu kadar. Tüm gün.
Evet. Kaynadığı zaman böyle kapatacağım. O eşyalarını kaynatmayacağım ama.
Hı.
Direkt koyacağım. 10 dakika falan beklemeye alacağım. 10 dakika beklemeye alacağım. Ondan sonra hazır içebilirsin.
İyi.
Hı.
Tüm gün tüketiyorsun.
Aynen.
Anneciğim sana kolay gelsin, ben gidiyorum.
Sağ ol canım. Teşekkürler.
Sen kahvaltımızı hazırla.
Aynen. Limonum varmış. Limonu yok diyecektim ama. Limonu sıkayım hazırlayayım.
Sen limonu, sodayı bir de yeşil çay ayrı mı ayarlıyorsun?
Evet, limonu şimdi şey yaparım. Limonu böyle sıkarım. Bu burada hazır olur şimdi limonum.
Tamam.
Ondan sonra şey yaparım. Kaynadığı zaman da işte limon suyunu, 2 paket çay beraber peş peşe koyarım yani.
İçine, sıcak suyun içine.
Heh. Evet, ama bazı limonlar susuz oluyor. Susuz olursa 1,5 falan koyuyorum. Ama böyle sulu olursa bir tane yeterli oluyor.
Anne kahvaltını hazırladın mı?
Hazırladım kızım. Yapacağım.
Gel sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle anne. Ha kızım. Ne oldu?
Şimdi bana bir yorum gelmiş. Dur önce anlatayım. Ben bu saçımı tek elle topluyorum ya, hani tokayı tutturuyorum.
He.
Dün işte biri sormuştu nasıl topluyorsun saçını. Ben de hani paylaşayım dedim. Ben hani bu şekilde yapmayı öğrendim. Lastikle yapamadığım için. Biri de yorum yazmış işte tek elle ancak kendini bu kadar rezil edebilirsin. Kendini acındırıyorsun işte. Sadece senin bu haline gülüyorum. İşte bu kadar paraya ihtiyacım var falan. Ben bu yorumları zaten hep söylüyorum. Tek tek okuyorum. Ve cevap vermekten de çekinmiyorum. Hani amacım bu zaten. İnsanlara yorum yaptınız ben üzülüyorum değil de tam tersi yorumunuzu <laughs> görüyorum. Ve bu beni etkilemiyor ve cevabım hazır diye buradayım. Ama bu sefer annemin size cevap vermesini istiyorum. Yorumu da şuraya koyacağım zaten.
Ne diyeyim kızım? Sözün bittiği yer. Herkes özgür düşüncesini söylemekte. Ama şu da var ki ne biraz insan yani anlayışlı olması lazım. Yarın ne olacağını bilemez. Hep söylüyorum, yine söylüyorum. Her gece de söylerim. Hep dua ederim. Yani bir insan karşı hakkında konuştuğunda inşallah onu kınadığı şeyi aynı şeyi yaşayıp da anlamaz yani. Anlaması için yaşamaz. Hani derler ya kınadan ölmeden, yaşamadan ölmezsin. Yani şimdi ben de şey oldum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ne diyeyim? Ama kızım o kadar da yani güzel dualar alıyorlar. Herkes kızımın duacısı.
Evet.
Allah sizlerden razı olsun. Ne diyeyim? Herkes serbest. Diyecek bir şey bulamam ama gerçekten üzülüyorum.
Yani yani.
Hiç kimse demesin ki bana bir şey olmaz. İnşallah hiç kimse bir şey olmaz ama insan yarın olacağını bilemez.
Aynen öyle. Ama gerçekten hep diyorum. <laughs> Allah sizden razı olsun.
Kurbanım sana.
Hani çok, yani bir kötü yorum varsa binlerce de iyi yorum var. Ama biz ailece buradaki durma sebebimiz hani insanlara tam tersine benim gibi, bak yine söylüyorum, benim gibi çok insan var.
Yani.
Çünkü bana yazıyorsunuz. Ben bunu görüyorum. Ve böyle insanlar bu tür yorum yaptığı için benim gibi insanlar evden çıkmıyor. Hani bunu hep söylüyorum. Niye? Çünkü çekiniyoruz. Bakıyorlar, yorum yapıyorlar. İşte ne bileyim, sosyal medyada şu an hani kızlar olsun erkekler hepsi sağlıklı. Kendi hayatlarına atıyor, sıkıntı yok. Ama hasta bir insan atmakla çekiniyor. Niye? Çünkü böyle yorumlar geliyor. Bu bir acındırma değil arkadaşlar. Evet. Ben ağlayarak da video çekiyorum. Annem ağlayarak da çekerim. Çünkü hayatımız öyle. Niye yalan söyleyelim ki?
Aynen.
Biz her zaman hani güllük gülistanlıyız desek yalan olur. Gün geliyor bağırıyorum da ağlıyorum da annem de ağlıyor. Bu bir acındırma değil. Bu hayatın gerçekleri. Ve yine söylüyorum, yorumlarınız beni etkilemiyor. Hepiniz özgürsünüz annemin <laughs> dediği gibi iyi yorumları da yani görüyoruz. Kötüyü gördüğümüz kadar. Ama şunu yine rica ediyorum lütfen. Hani siz saygı duyarsanız biz de daha özgür ve serbest olabiliriz. Başka bir şey yok yani. Sen git kahvaltını yap.
<laughs> Üzülme şimdi üzüldüm.
Üzüldüm ama gerçekten yani ne diyeyim ben.
Bir şey.
Allah herkesin kalbine göre versin. Başka diyecek bir şey yok.
Aynen canım. Yine de git yemeğini yesen. <laughs> Evin içinde annemi arıyorum. Nerede buldum annemi? Tabii ki bahçesinde. Dur yanına gideyim. <laughs>
Annenin yanına mı geliyor?
Vallahi seni bulamadım evde.
Beni kaybedersen burada bulursun.
He vallahi burada buldum seni. Ne yapıyorsun?
Biber dikiyorum. Bak böyle oraya domatesleri diktim.
İyi ha.
Buraya da biberleri. Böyle önce yaptığım şitiller var ya. Ha, bunları böyle toprakla alıyorum.
Ha şunlar.
Aha, böyle. Böyle dikiyoruz.
Kolay gelsin canım.
Sağ ol annem.
Yağmur yağıyor. Belli olmuyor mu?
Aynen.
Bayağı ekmişsin.
Evet, biber güzel oluyor. Bir bahçemde oluyordu ama şimdi burayı bilmiyorum. İlk senem olduğu için daha önce de dediğim gibi tam emin değilim ama işte deneyeceğiz hele. Böyle dikip gideceğim.
İyi sana kolay gelsin.
Sağ ol aşkım.
Annemin bir şartı var. Ha bak burada. Nerede? İlla bu evde kalıyorsan işte biz bu yolu uzundur diye lambaları sana yaptık. Her gün en az 3-4 kere yürümen lazım.
Yani.
O yüzden şimdi bir yürüyüşe çıkacağım. Ay vallahi yoruldum ben de kaç kere döndüm. Yağmur da yağıyor, yeter.
Bugünlük yeter.
Aynen. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.